Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün böyle giyindim. Buna bakmayın. Ee, üniversite hazırlık sınavını yapacağız. Ee, üniversiteye gitmek için bir sınava gideceğiz arkadaşlar. Ee, hocadan izin aldık. Ee, kamerayı şu, şu tarafları falan koyacağız arkadaşlar. Zaten gör, görmüyorsunuz ama boş verin. Neyse koyalım şimdi. Hı hı. Sıramız neresi hocam? Burası, hadi hadi hadi. Ne ne ne. Evet arkadaşlar, bolca çalıştık. Kopya bile almayacağım. Başlayın. O ne çabuk. Gidebilirsin. Evet arkadaşlar, ay, kameramı almayı unuttum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bakalım ne olacak. Sence ne olacak hocam? Yavrum al çay iç. Kazanabilirsin bence. Sağ ol hocam. En anlaşabildiğim hocam bu. Ay sizi çok özleyeceğim. Muah, muah, muah. Tamam tamam hocam, yapmayın. Evet arkadaşlar. Ee, kesin kazanacağım arkadaşlar. Yani öyle düşünüyordum, düşünüyorum. Ay zaten bolca kitap okudum. Yani şeyde.
Çalışmada e, sınav yani deneme. Ya hatta güç bile kazandım. Böyle kas yaptım hatta. Bakın. Of. Bunlar beni asla yenemezler bence. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü ben onlardan daha çok kitaba sahibim. Uf, çok zor arkadaşlar yani kazanmak. Neyse hadi gel. Uf. Tamam. Hadi sınavlara açıklıyorum. Alın hocam, hediyem olsun. Of, öyle kandıramazsın. yüz. İnanamıyorum arkadaşlar. yüz aldım arkadaşlar. Kitap bizde kalsın arkadaşlar. Ne olmaz. İnsanlara şey yaparız. Hocam alın. Bu iki kitap kalsın, ne olmaz. Selam ucube. Alın alın biraz kitap okuyun yani. Ders çalışın da siz de geçin. Evet arkadaşlar. E, bu kadardı. Sınavım gördüğünüz gibi bu arkadaşlar.